Ses deneme bir iki üç. <clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber çok ama çok ama çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün G T A beşte Çinlilerin dağa saklandığı ve dağda kendilerine yeni bir base kurmuşlar. Biz de o base'i basmaya gidiyoruz. Biz çok eğlenceli ve çok aksiyonlu bir bölüm olacak. Eğer ee, siz de merak ediyorsanız isterseniz hemen videoya geçelim. Şimdi altımızda bir, çok eğlenceli bir A T V benzeri, R T V mi deniyor, ne deniliyor bilmiyorum buna. Çok eğlenceli bir araba var. Ee, gördüğünüz gibi sadece dış kaplaması yok. Yani sadece değil, e, zaten offroad için yapılmış bir araç. Çok da hafif bir araba. Tekerlekleri de gördüğünüz gibi normal tekerleklerden farklı birazcık. Neyse, şimdi dağa çıkıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu Çilyat Dağı. Çilyat Dağı da G T A beşin en yüksek dağlarından birisi. Bu Çilyat Dağı'nın en yukarısında Çinliler kendilerine bir base kurmuşlar. Biz bu base'i basmaya gideceğiz. Basacağız bu base'i. Onların base'lerini başlarına yıkacağız arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Saklandıkları yerden iğneyle çekeceğiz. Cımbızla çekeceğiz arkadaşlar onları. Vallahi da çekeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi dağa çıkıyorum. Ya, altında çok eğlenceli bir offroad aracı olduğu için ee, gördüğünüz gibi ben buralardan çıkıyorum. Buralardan çıkmak daha eğlenceli. Şu anda gidiyoruz. Yalnız araba bana mısın demiyor arkadaşlar. Şu çıkışı görüyor musunuz ya? Böyle çıkış mı olur arkadaşım? Evet, yaklaşmaya başladık, hissediyorum. O Çinlilerin yedikleri sushilerin kokuları burnuma geliyor. Geliyor, vallahi da geliyor. Bakın böyle çiğ balık, çiğ pirinç kokusunu çekiyorum böyle. Diyorum ki aha bak buradalar, buradalar. Sıcak soğuk oynuyorum hatta arkadaşlar öyle. O kadar yakından algılayabiliyorum. Hadi bakalım. Neredesiniz Çinliler? Sizin işinizi bitireceğim. Şimdi bitti oğlum işiniz, vallahi var ya, benden kurtulamazsınız bu sefer. Hadi bakalım. Yalnız şu yollara bakar mısınız ya? Kimin aklına gelir ki arkadaşlar? İşte bunlar Çinliler. Çinlilerin aklına gelmiş. Kimsenin aklına gelmeyen yeri Çinlilerin aklına... Allah a, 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 düşmeyelim de tamam iyi. Ee, Çinlilerin aklına gelmiş. Biz de yaklaştık. Yalnız arabada hiçbir şey yok ya. Sadece cage kafes olduğu için hiçbir şey olmuyor arabalara. Yalnız geldik herhalde. Bakayım geldik mi ki? Şurası tra-, e, tren trail diyor. Ee, yok burası değil. Teleferiğe gidiyor orası. Aa bir dakika, şurada bir şeyler var. Bir dakika. Oo. Oha, ne yaptınız oğlum siz? Bir dakika lan. Bunlar ne? Dur dur dur, silah koy çantaya. Heh, görmesinler ne? Yalnız ne oluyor lan? Oğlum tarikat bunlar arkadaşlar. Teşkilat kurmuşlar kendilerine. Bakar mısınız şuraya? Tırlar, tankerler, silah, savaş araçları. Bunlar burada saklıyormuş demek ki. Ama bunların hepsini bitireceğim. Şu anda ben turist olarak gözüküyorum arkadaşlar. Kendime öyle ona bir şey yapmıyorum ama şuna bakar mısınız ya? Nereden baksanız elli adam vardır bunlar arkadaşlar. Yok elli adam yok da bir yirmi yirmi üç adam vardır burada. Şimdi şuraya saklanalım arkadaşlar. Evet. yirmi üç kişi koruyor burayı. Vay vay vay. Yalnız küçük bir yermiş. Kimsenin de aklına gelmez arkadaşlar. Hiç polisin çıktığını falan görmedim. Ancak turistler geliyor buraya. Turistlerin saklandığı yere de, yok, turistlerin geldiği yere de böyle bir şey kurmak. Ne bileyim arkadaşlar, yürek ister. Oy, gördünüz mü? Böyle indireceğim işte arkadaşlar. Hepsini böyle indireceğim. Gel bakalım. Pat. Şöyle sana da pat. Pat. Ve pat. Şöyle neredesiniz oğlum? Düştü o. Diğer yerlere gidelim hemen şimdi. Şöyle. Evet. Hadi bakalım neredesiniz? Aha orada orada sıktım. Şunu da öldürürüm. Şunu da şunu da şunu da şunu da şunu da. Tamam. Oy, nasıl patlattım ama. Aha gel lan buraya. Seni de patlatırım böyle. Hadi. Aa, bak sıkıyorlar arkadan hala. Lan oğlum ben ölümsüzüm lan. Bana saldırmayın. Hepinizi madara ederim ha. Tamam, düşürdüm onu. Kaç kişi kaldı acaba? Bayağı bir kişiyi düşürdüm de çok az kişi kalmış olması lazım. Şu içeri çok merak ediyorum. İçeride neler var? Zaten görünüyor ama böyle daha da merak etme, merak etmeye başladım. Hatta şurada bir tane askeri tır var. Onun da herhalde, o da herhalde çok güçlü bir silah. Nükleer bomba falan atabilecek füze var diyor arkadaşlar arkasında. S dört yüze benzer bir şey var onda. Onu çok merak ediyorum. Gel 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 gel. Aynen seni düşürelim şöyle. Üf üf üf. Neredesin lan? Gel lan sen de buraya gel. Hmm. Şunu da indirelim. Tamamdır. Yok o, oğlum siz ölmediniz mi ya? Yarım saattir öldürüyorum öldürüyorum bitmiyorsunuz. Aha. Evet arkadaşlar bu, bu, bu. Vallahi da bu. Şimdi bu ne arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkasında füze var, füze. Adamlar daha füze çıkartmışlar. Böyle şey mi olur ya? Düşmanlarına füze atıyorlar resmen. Yani bu Çinlilerden korkulur arkadaşlar. Cidden bu Çinlilerden korkulur. Şimdi şurada bir tane süper araba var. Ona da bakarız şimdi. Şu evlerini başlarını yıkmam lazım. Ben çok sinirlendim bunlara. Arkadaşlar tamam hadi anlarım. Daha ev yaparsın. Daha araba çıkartırsın. Daha nükleer füze barındıran kamyon çıkarmak nedir ya? Bu delilik arkadaşlar. Cidden delilik. Şimdi bakalım şurada bir tane gemi bile çıkarmışlar arkadaşım. Siz ne yapacaksınız gemiyi yukarıda ya? Cidden bu Çinlilerden korkmak lazım. Şimdi şu evlerini de yıkalım. Allah anam, kartondan ev yapmışlar lan. <laughs> Kartondan ev yapmışlar oğlum. Hemen yıktım lan. Ana evleri düştü harbiden ha. Neyse. Şimdi bunların yedek orduları falan gelmeden benim buradan kaçmam lazım. Neyse biz hemen kaçalım. Atlayalım şunların Lamborghini'sini. Üf üf üf. Kesin bunda da bir şey vardır ha. Böyle önüne çıktığına göre bir şey vardır bunda. Hadi bakalım atlayalım. Oha, turbo açıldı. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Turbo açıldı. Aa.
Görüyor musunuz? <laughs> Cidden paraşütleri varmış lan. Oha, şu an çok şaşırdım. Vallahi da çok şaşırdım. Hadi bakalım şu yola inelim. Ondan sonra gidelim şu arabayı modifiye edelim biraz. İnşallah polisler görmemiştir. Yani kesin buraya saklandıkları polisin görmemesi lazım. Eğer polis görseydi çok büyük sıkıntılar çıkabilirdi. Gel iniyoruz aşağıya. Şimdi bu da yavaş iniyor ama paraşütümüz var sonuçta. Çok hızlı inemeyiz. Geldik vallahi da geldik. Bunlar kaçış olarak bunu kullanacaklarmış fakat benim gibi birini beklemiyorlarmış. Baksanız arkadaşlar, bekleselerdi böyle olmazdı. Şöyle aşağıda tren geçiyor. Polis arabası geçti. Eyvah, yoksa cidden anladı, anladılar mı beni? Eyvah, peşime düştüler. Nasıl düştünüz oğlum siz ya? Kesin var ya arkadaşlar, dağdan düşerken o turistler beni şikayet etti. Turistler gel, şimdi polisler beni kovalamaya başladı. Yalnız benim altımda Lamborghini varken ben imkansız yakalanmam. Ben yakalanmam arkadaşlar. Şimdi şu karşıdan bir tane geliyor, hop bak seni böyle kandırırım derken arkadan vurduk bir tane ama bir şey olmaz. Arabayı tamir ederiz. Bizim arabaya bir şey olmaz arkadaşlar. Polislerin arabasında bir şey olur, bizim arabaya bir şey olmaz. Şöyle üstün, tü-, üstün sürüş yeteneklerime dayanarak çok güzel kaçacağım onlardan. Hiç dert etmenize gerek yok. Şimdi onlardan fit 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 kaçarım ben. Çünkü ben çok iyi araba sürüyorum arkadaşlar. Çok iyi yerlerden kaçarım. Ben her zaman bir yol bulurum. Ama onlar bulamazlar. Geldik. Allah, bak arkadaşlar araba kayıyor. O yüzden hemen drift atmaya başlıyor. Araba kaymasa hiçbir sıkıntı olmayacak. Kaymasa hiçbir sıkıntı olmayacak. Şuradan da inelim aşağıya doğru. Geldik. Şimdi şu topraklardan gitmek zorundayım. Arabanın süspansiyonlarının e, içine etmiş bulunmaktayım şu anda. Tekerlekler de vallahi gitti. Baksanız arkadaşlar, şu anda kaymaktan başka bir şey yapamıyorum. O arabanın tekerlekleri kabaklaştı ve o yüzden hiç giremiyorum. Şimdi sana şöyle bir fake atarım. Sonra aa, Allah oğlum. Bah, böyle vururum işte hepinize. Böyle vururum oğlum. Adam olun lan. Adam olun. Gel gel sen de gel. Hop, aa, bak böyle fake atarım işte. <laughs> Lamborghini varken yakalanmam oğlum ben. Ben size söylemiştim. Gel bakalım buradan sağa doğru girelim. İyi tamam döndük. Arabada bayağı pislendi ya. Bir temizletmek lazım ama şu polislerden kaçarsak her şeyi yapacağız. Şimdi şuradan dönelim. Of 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 of. Gördünüz mü? Bakın işte böyle drift atacaksınız. Böyle drift attığınız zaman hiçbir şey olmaz. Böyle kaçarsınız işte. Otobanda zaten kimse beni yakalayamaz. Altında Lamborghini. Ay dur dur dur. Dur. Arkadaşlar tekerlekleri patlattık. Eyvah, sol tekerlek gitti. Jantın üzerine gidiyoruz şu anda. Jantı da yamulttuk. Bakın şimdi şundan kurtulursam her şeyi yaparım. En kötü şuradan aşağı inmem lazım. Evet, toprak yola inersem her şey halledilir. Aynen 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 aynen. Eee, çok kötü. Hayır. Hayır olamaz. Düzel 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 düzel. Lan düzelsene. Eyvah arkadaşlar düzeldi. Düzeldi. Tamam düzeldi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Vallahi arkadaşlar düzelmesi çok büyük sıkıntıdaydık. Şimdi şuradan aşağıya doğru inelim. Ya arabanın var ya içine ettik arkadaşlar. Cidden içine ettik.
Şuradan kaçalım hemen. Neyse tamir ederiz, hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi ben saklanayım. Tamamdır. Evet, saklandım ve geçti. Nereye çekelim arabayı? Nereye çekebiliriz? Şuraya çekelim değil mi? Aynen, buraya çekelim. Şöyle, tamamdır. Şimdi arabayı şöyle bir modifiye edelim. Değil mi? Aynen, modifiye etsek mükemmel olur. Git gelen yok değil mi? Gelen yok, giden yok. Şimdi Lamborghini. Lamborghini Sian arkadaşlar bu arada arabanın modeli. Lamborghini Sian, bilmiyorsanız onu söyleyeyim size. Şimdi engine full'le, transmission full'le, süspansiyonu en dibe al. Ee, renk olarak kaplama var değil mi? Kaplama varsa e, o zaman açmayalım. Altlara neon takalım. Sarı neon koyalım. Ekstrası yok. Ee, kaplamalı hali daha güzel bence. Tamamdır. Evet. Araba bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok ama çok seviyorum. Beni takipte kalmayı unutmayın. Daha böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da like butonuna basarak ve abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum hepinize. Bay bay. Sağlıcakla kalın.